Selamünaleyküm. Ee, şimdi konu nereden açıldı? E, konu bir hocaya soru soracaktım, program vardı da soramadım. Ee, soracağım soru şuydu hocaya. Ee, ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i Allah'ımızdan daha çok e, seviyorum olacaktı. Ee, sonra kendi kendine e, cevabımı da buldum mu acaba diye bir e, video çekeyim dedim. Şimdi o soruda e, şöyle olacaktı. E, Sayın hocam diyecektim. <coughs> Allah'ımız fazla e, sevemiyorum. E, çünkü o bizim gibi değil, bir insan değil. Ama Peygamber Efendimiz e, bizim gibi bir insan. Ve e, o bayağı bir cefa çekti. E, onun cefa çekmesine üzüldüm. Ve bize e, insanlığı öğretti. O yüzden Peygamber Efendimiz'i gerçekten e, seviyorum. Sallallahu aleyhi ve sellem. E, sonsuz selatü selam olsun kendisine. Ama Allah'ımızı sevme olarak kalbimde bir şey yok. Yani Allah sevgisi derken tamam yarattıklarından dolayı biraz sevgi var ama en fazla da korku var. Yani Allah korkusu var tabii ki. Yani e, bir zarar verecek gibilerdi bir şey, yani Allah'ımız bize acı çektirecek gibilerdi bir şey geliyor içime. Çünkü neden derseniz Allah'ımız eskilere bakaraktan hep e, peygamberler olsun, insanlar olsun e, müsaade etmiş. Yani tamam acı çektirmese bile insanlara e, müsaade etmiş. E, şimdi ben e, desem ki Allah'ımız e, bizi kendi halimize bıraksa e, yine yani sorunun cevabı yine kendimde olduğu bir şekilde akıyor, yani geliyor. E, diyorum ki kendi kendime, Allah'ımız bizi kendi kendimize bıraksa biz yine birbirimizi yerdik yani. Bize hiç dokunmasa, müdahale etmese yani Allah'ımız bizi. Yani insanın doğasında yaratılış gereği var, münakaşa edeceğiz. Ama e, münakaşa etmemizin sebebi de şeytan. Yani Allah'ımız kendini bir şekilde tanıtır. Ve e, biz kendi aramızda bir şekilde doğruyu yolu da buluruz. Bir adalet sağlanır ama bizi bozgunculuğa sevk eden e, yaratık lain iblis e, ve tayfası. Yani şeytan dediğimiz olay, e, insanlar da şeytandır. Şeytan bir kötülük e, şeyidir. Yani şeytan bir e, kişi olarak değil. Şeytanların başı da e, iblistir tabii ki. Ve onun çocukları, isimleri var tabii ki. E, şeytanın e, vesvese vermesiyle tağut dediğimiz e, olaylar var. E, tağuta uyuyoruz.
Ee, sorunun cevabında yani Allah'ımızı sevmiyorum derken, sevemiyorum derken e, bizi bize bırakmadığı için, ama bizi de bize bıraktığı zaman da e, şeytana uyuyoruz diyoruz. E, şeytan da olmasa diyoruz, şeytanı vermese Allah'ımızla şeytan arasında bir e, şey mi oldu diyoruz, yani anlaşma mı var? Bak ben insanı yarattım, sen onu kandıramazsın gibilerde bir şey mi oldu? Allah'ımız da e, ne diyor? Adem Aleyhisselam ilk yarattığındaki o Kur'an'daki konuşmada e, ayette e, ben senin doğru yolun üzerine oturacağım ve onları saptıracağım. Allah'ımız da e, bana inananlar hariç diyor. Yani demek ki burada bir hmm, ayıklama var. Ayıklama, cehenneme gidecekler ve cennete gidecekler. Şimdi Allah'ımız da e, ayıklama operasyonunda şeytana biraz kendine şey de ayırttırıyor gibi. Yani bir, biraz tayfa ayırttırıyor. Şeytanın tayfası da çıksın. Allah'ımız bir yandan şeytanı da tutuyor. O da onun yarattığı, Allah'ımızın yarattığı, Allah'ın dediği olur. Allah ne dilerse o. Ama biz insanlar Allah'ın oyuncağı gibi olmamalıyız. Yani bilmiyorum, Allah'ın oyuncağı mıyız biz? Değiliz tabii ki. Allah kendine istediği gibi yaratır, oyuncak da yaratır. Oynar. Ama insanlar kendi haline bırakılsa acaba ne olur? Cennette acaba kendi halimize bırakılacağız mı? Bari en azından orada deniliyor ki cefa yok, yani sıkıntı yok. Burada hep sıkıntı üzereyiz. Bunu belirtmek istemiştim. Teşekkür ederim.